On dördüncü maddesi seçimler kısmına geçiyoruz. Tokmak ve Murat Şeker. Şekil göstereyim size. Beyaz olan Selahattin Tokmak mevcut başkanı listesi. Mavi olan Murat Şeker kardeşimizin listesidir. Burayı boşaltacağız, bilginiz olsun.
Öncelikle odamıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Kamuoyunun bildiği üzere iki bin on sekizde biz göreve geldik. Ee, o, o gün itibariyle hizmet etmeye çalıştık. Ee, dört yılda bir biliyorsunuz ki sektörün e, seçimleri oluyor. Tekrardan göreve talip oldum. Bugün itibariyle yüz kırk iki olan üye sayımı dört yüze çıkardım. üç yüz altmış yedi Haziran'ım var. Büyük bir katılım şu anda var. Ee, adayımıza ve bizlere, sektörümüze Allah'tan hayırlısını diliyorum. Ee, üyelerime teşekkür ederim bu yoğun ilgilerden dolayı. Sizlere de ilginizden dolayı teşekkür ederim.
Basın mensubu arkadaşlarım, göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı teşekkür ederim. Bugün kardeşlik içinde güzel bir seçim yapıyoruz. on sekiz projemiz var, seçilirsek onları mutlaka e, yürürlüğe koyacağız. Bu taahhüdümüzdür üyelerimize. E, seçime katılan bütün üyelerimize teşekkür ederim. Sizlere teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.